Şimdi Santa Croce Kilisesi'nin önündeyim. İçine gireceğim. Bu kilisenin özelliği içeride mezar odaları var. Bu mezar odalarında dünyaca ünlü, tarihte de bildiğimiz Michelangelo, Donatello, Dante ve birçok isimlerin mezarları bu kilisede. Şimdi içeri giriyorum. Çekime başlıyorum. Sizlere gösteriyorum. Kutsal Haç Bazilikası birçok ünlü İtalyanın dinlenme yeri olduğu için İtalyan Zaferler Tapınağı olarak biliniyor. Mozolesi 14. yüzyıldan 19. yüzyıla kadar uzanan yaklaşık 300 mezara sahipmiş. Şimdi Floransa'da Santa Croce Kilisesi'ndeyim. Arkamda gördüğünüz bu duvardaki mermerler zamanın ünlü ressamları, mimarların mezarları. Taş içerisinde ilki Michelangelo, 4. sırada da Dante var. 8 numarada da Donatello var. Birazdan onları sizlere göstereceğim.
Stiamo parlando di questa nave. È un compasso, quindi nel quale
Rönesans'ın öncülerinden olan ünlü ressam Michelangelo'nun mezarı arkadaşlar. Çok harika görüntüsü var. Mermerleri ve heykelleri. Evet, bu mezarda Dante'nin mezarı. Yine beyaz mermerden ve 3 tane de çevresinde heykel görülüyor. Yerdeki taş mermerleri işlenmiş, rölyefleri yapılmış çalışmalar. Farklı farklı kilise betimlemeleriyle yapılmış.